Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Gülten Dayıoğlu'nun yazmış olduğu Yurdumu Özledim isimli kitap hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bu kitap çocuk edebiyatı alanında yazılmış olan bir roman ve Küçük Atıl'ın Türkiye'den Almanya'ya yapmış olduğu yolculuk ve Almanya'daki yeni yaşamına uyum sağlama sürecini okuyoruz kitapta. Gerçekten çok ilginç konulara değinmiş yazar kitapta ve benim de şaşırdığım birkaç nokta oldu. Kısaca kitabın konusundan bahsedecek olursam, Atıl ninesi ve küçük kız kardeşi Ayşen ile birlikte ninesinin yanında köyde yaşıyor ve aynı zamanda köydeki okula gidip geliyor. Ve annesiyle babası da Almanya'da işçi olarak çalışıyorlar. Annesiyle babası tatil için köye geldiklerinde yanlarında Atıl'ı da götürmek istiyorlar ve Almanya'da çalışan ailelerin eğer çocuğu varsa bu çocuk için devlet tarafından çocuk yardımı adı altında bir fazladan bir para ödemesi yapılıyor ailelere. İşte bu para yardımından da yararlanmak için Atıl'ın ailesi Atıl'ı da Almanya'ya götürüyorlar. Atıl en başta Almanya'ya gideceği için çok heyecanlanıyor, çok seviniyor. Çünkü yepyeni yerler görecek ve köydeki arkadaşlarının da onu kıskanacağı, özeneceği bir ülkeye gidiyor. Tabii ki Almanya'ya gitmek kolay olmadığı için Atıl bununla böbürlenmeye başlıyor. Fakat Türkiye'den Almanya'ya gittiklerinde durum hiç de Atıl'ın düşündüğü gibi olmuyor ve çok zorlu bir sürecin içine giriyor Atıl. Çünkü artık Türkiye'deki gibi rahat rahat insanlarla anlaşamıyor. En başta Almanca bilmiyor. Aynı zamanda diğer insanlarla birlikte vakit geçirmesine de izin verilmiyor. Çünkü çocuk ve anne babası çalışmak zorunda olduğu için onunla çok fazla ilgilenemiyorlar. Arkadaş edinemiyor ve ilk başlarda oldukça zorlanıyor. Bu süreçte Bayan Frida ile tanışıyor. Yaşlı bir hanım olan Bayan Frida Atıl'a Almanca öğretmeye başlıyor ve Atıl'ın Bayan Frida ile olan arkadaşlığından sonra Almanya'daki yaşama dair daha çok şeyleri görmeye başlıyoruz. Başka ülkelerden gelen insanların yaşamış oldukları sıkıntıları görüyoruz ve bir şekilde farklı bir kültüre adapte olmaya çalışan insanların ne kadar da zorlandığını ve yeri geldiğinde de dışlandıklarını görüyoruz. Bilemiyorum şu anda hala bu durum böyle midir? Belki de kitabın yazıldığı dönemlerde, yani yetmişlerde Almanya'ya giden ailelerin böyle sıkıntılar yaşadığı dönemler olmuştur.
Ve kitabı okurken açıkçası Heidi isimli kitabı da hatırladım. Çünkü orada da baş karakterimiz Heidi neşeli bir hayatı olan İsviçre'den ayrılıp teyzesiyle birlikte Almanya'ya gitmek zorunda kalıyordu. Ve Almanya'ya gittiğinde İsviçre'deki o hayatı bulamadığı zaman büyük bir bunalıma giriyordu ve çevresine alışmakta, uyum sağlamakta zorluklar çekiyordu. Aynı şekilde Atıl da Türkiye'den Almanya'ya gittiğinde başta çok güzel hislerle gidiyor. Fakat oraya vardığında maalesef bunun çok daha farklı ve zor olduğunu görüyor. Ardından Atıl'ın bunalım içindeki sürecini okuyoruz. Elbette ki kitap baş karakterimiz Küçük Atıl'ın üzerinden anlatılıyor. Fakat buna rağmen farklı karakterler de dahil oluyor kitaba zaman zaman ve bu karakterler üzerinden de farklı ülkelere göç etmiş kişilerin yaşamış olduğu sıkıntıları görüyoruz. Bu açılardan bence son derece önemli ve güzel kitaplardan birisi. Kitabın dili son derece yalın ve bütün olaylar basit bir şekilde aktarılmış. Bu yüzden de hiç zorlanmadan kolay bir şekilde okuyabilirsiniz. Kitabın kapağında on yaş ve üzeri için uygun bir kitap olduğu yazıyor. Bence de on yaş ve üzeri okuyucular için uygun olan bir kitap. Bu kitabı okurken rahatsız olduğum birçok konu da oldu elbette. Bunlardan bir tanesi Atıl'ın babasının Atıl'a ve eşine davranış biçimiydi. Yabancı bir ülkedesiniz ve orada çalışmak zorundasınız. Diğer insanlarla anlaşmanız çok zor. Daha doğrusu yerleşmiş olduğunuz yeni ülkede birçok farklı zorlukla karşılaşıyorsunuz ve diğer insanlarla duygularınızı çok kolay bir şekilde paylaşamıyorsunuz. Birçok şey içinizde kalıyor. Tabii ki daha sonrasında gidip sizden biraz daha güçsüz olan insanlardan bunun acısını çıkarmanız da bir dereceye kadar normal karşılanabilir. Atıl'ın babası kitap boyunca hem eşine hem de Atıl'a çok sert davranıyor ve sürekli bir şeyler için onları suçluyor. Ancak aslında sinirlenmiş olduğu kişi kendisi. Fakat bunu açığa vuramadığı için eşinden ve çocuğundan bunun acısını çıkarıyor. Tabii ki sonunda bu yaptığı hatanın da bir şekilde farkına varıyor ve işler tatlıya bağlanıyor. Bence sıla hasreti konusunda ve farklı bir kültüre adapte olma konusunda çok güzel şeylere değinen kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bu konulara ilginiz varsa sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim bu kitapla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.